Herkese selamlar arkadaşlar. Akşam yürüyüşüne çıktık. Her taraf boşaldı artık. Arazide kimse yok. Tam kışa hazırlanıyoruz. Katerina ile Bozo'yu çıkarttım. Gel. Gel, gel, gel. Aslanım benim. Aslanım benim. Aferin oğluma. Aferin. Gelin bakalım. Aslan oğlum. Katiye maşallah tay gibi. Bayağıdır gelemedim. Yani o kadar mutlu oldular ki çıkartınca. Yani o sevinci anlatamam ya. Üzerime atlamaları. Yani zincirini zor çıkarttım. Gel Kati. Gel kızım gel. Gel babam gel gel gel. Ceylanım benim ya. Bozo. <laughs> Aslan oğlum benim ya. Arkadaşlar işte bu bir emek. 20-30 günlüktü ben bunları getirdiğim zaman. 20-30 günlüktü. Bu bir emek. Ayların geçmesini istiyorsun, yılların geçmesini istiyorsun. Bir an önce büyümelerini istiyorsun.